Merhaba arkadaşlar. Şimdi cümlede anlam çıkmış sorularıyla soru çözümlerimize devam edelim. İlk sorumuz. 2017 yılı lisans KPSS'de sorulmuş bir soru. Önce soruyu okuyoruz. Bu tip sorularda direkt paragrafı okumanın bir anlamı söz konusu değil. Kafanız karışır. Önce soruyu okuyun. Sorunun sizden neler istediğini bir keşfedin. Daha sonra numaralandırılmış cümlelere bakınız. Bakalım soru ne? Duvar resimlerine ilişkin bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Paragrafımız. Fotoğrafın olmadığı dönemlerde duvar resimleri kendi izlenimlerine veya görenlerin anlatımına, bazen de hayal gücüne dayanarak sanatçıların bir şehrin yahut bir nesnenin resmini yapmasıyla oluşurdu. Nasıl oluşuyormuş hocam? Bir kez daha bakalım. Fotoğraf yokmuş, duvar resimleri kendi izlenimlerine, başkalarının anlatımlarına veya hayal gücüne dayanarak bir şehrin yahut nesnenin resmini yapmasıyla oluşurmuş. Hayal gücü de dahil. İlla görmekle de ilgili değil, başkalarının anlatımı da dahil. İkinci cümle. 18. yüzyılda Anadolu'nun çeşitli yerlerinde eserler veren sanatçılar evlerin, camilerin, şadırvanların duvarlarına en çok İstanbul'u ve gemilerini resmederlerdi. 18. yüzyılda Anadolu'nun çeşitli yerlerinde, İstanbul'da değil her yerde sanatçılar evlerin, camilerin, şadırvanların duvarlarına İstanbul ve gemileri resmetmişler. Yani İstanbul Anadolu için önemli bir malzeme olmuş. 3. İstanbul'un günümüzde olduğu gibi o dönemde de güzelliğiyle bir çekim merkezi olması sanatçıların resimlerinde onu işlemelerinde başlıca etkendi. Efendim sanatçılar Anadolu'nun türlü yerlerinde camilerin, şadırvanların, evlerin duvarlarına neden bunu çizmişler? Zira İstanbul ayrı bir çekim merkeziymiş. Dördüncü cümlemiz. Deniz ve dolayısıyla gemi. Denizden uzak yerlerde yaşayan Anadolu insanları için her zaman ilgi duyulan konuların başında gelirdi. Evet, Anadolu her yeri denize kıyı değil. Denizden uzak olan Anadolu'nun pek çok yerinde efendim İstanbul ve gemiler özel bir figür olarak duvar resimlerinde kullanılmış. 5. Ancak sanatçıların hayal gücü ve coşkuları İstanbul ve gemilerle sınırlı kalmadı. Ve bunlara ağaçlar arasında bir yel değirmeni, şırıl şıkır şırıl şırıl akan bir dere ve antik kent kalıntıları gibi konular da eklendi. Demek ki sadece İstanbul ve gemiler değil, antik kentler, yel değirmenleri, efendime söyleyeyim bir ağaçlar arasında bir yel değirmeni, şırıl şırıl akan bir dere de bunların içine konu edinilebilmiş. Bakalım hangisi yanlıştır? Birinci cümlede sanatçıların beslendiği kaynaklardan bahsedilmiştir. Gerçekten de birinci cümle görenlerin anlatımı, kişinin kendi izlenimi ve hayal güçlerinden bahsediyor. Üç farklı kaynaktan beslenebildiğini söylemiş. B seçeneği. İkinci cümlede ağırlıklı olarak nelerin konu edildiği belirtilmiştir.
İkinci cümleye baktığımızda Anadolu'nun çeşitli yerlerinde sanatçılar evlerin, camilerin, şadırvanların duvarlarına en çok İstanbul'u ve gemileri resmetmişler. Konu neymiş? İstanbul ve gemiler. Doğru. Ağırlıklı olarak en çok bundan bahsedilmiş. C'ye bakalım. Üçüncü cümlede sanatçıların konu tercihinin nedenine değinilmiş. İstanbul'un günümüzde olduğu gibi o dönemde de güzelliğiyle bir çekim merkezi olması sebebiyle işlemelerde başlıca etken olmuş. Sebebi açıkça söylenmiş. Bir cazibe merkezi, bir çekim merkezi olduğundan ötürü kullanılmış. Dördüncü, D şıkkı. Anadolu coğrafyasının bu resimlere etkisi açıklanmıştır. Dördüncü cümle. Deniz ve dolayısıyla gemi. Denizden uzak olan yerlerde yaşayan Anadolu insanlar için her zaman ilgi duyulan konuların başında gelmiş. Fakat Anadolu coğrafyası bu resimleri etkilememiş. Anadolu coğrafyası bu resimlerden, İstanbul'dan ve gemilerden etkilenen bu noktada, etkileyen değil, Anadolu coğrafyasının bu resimleri etkilediğini söylemek bu paragrafın tam tezat görüşü olmuş. Cevabımız D seçeneği olmalı. Sıradaki sorumuz 2017 yılı lisans KPSS'de sorulmuş bir soru. Sorumuza bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde birinci cümlede ifade edilen durumun nedeni belirtilmiştir? Efendim, değişik Türkçe derslerimizde işlediğimizde neden sonuç cümlelerinde daha çok dığı için, dığından, den, den dolayı, mesiması, çünkü, zira, yani bu yüzden gibi ifadeleri sıklıkla görürüz. Bakalım paragrafımızda böyle bir ilişki söz konusu mu? Birinci cümlede ifade edilen durumun nedeni belirtilmemiştir diye sorulmuş. Birinci cümleye bakalım. Türkiye'de Türk İslam dönemi kültür mirasının toplum tarafından daha kolay benimsendiği ve daha iyi korunduğu Bizans dönemi kültür mirasının ise bu koruma şemsiyesine daha zor dahil edildiği görülmektedir. Ne söyleniyor? Türkiye'de Türk İslam dönemi kültür mirasının toplum tarafından daha kolay benimsendiği ve iyi korunduğu. Lakin Bizans dönemi ürünlerinin ise bu koruma şemsiyesine dahil olamadığı üzerinde durulmuş. Bunun sebepleri hangisinde yok? Bakalım. Çeşitli araştırmacıların da dile getirdiği gibi kendini bir mekan, gelenek veya inançla özdeşleştirebilmek kültürel bir kimliğin oluşmasında önemli bir rol oynamaktadır. Bu sebepten acaba önemli bir rol oynama noktası bakımından neden sonuç ilişkisi düşünülebilir mi? Bir de 3'e bakalım. Toplum yakın dönem milli tarih ve ortak veya ortak bir dinle bağlantılı olarak oluşturduğu kültürel kimliğiyle ilişkili mirası daha kolay sahiplenebilmektedir.
Toplum yakın dönem milli tarihine veya ortak bir dinle bağlantısı olduğunda bunu daha kolay sahiplenebiliyormuş. Birinci cümlede de söylenen aynı şey değil mi? Türk İslam dönemi kültür mirasına onlara sahip olmuş, onları benimsemiş ve korumuş, lakin Bizans dönemini korumamış. Dinsel bir ayrılık ve uzak bir yakın tarih olduğu için, uzak bir tarih olduğu için dolayısıyla Bizans dönemi eserlerini korumamış. Bunun sebebi olabilir. 3 numara sebep sonuç ilişkisi içinde düşünülmüş. Birinci cümlenin sonucu sebebi olabilir. 4'e bakalım. Buna karşılık toplumun güncel sosyokültürel yapısıyla bağdaşmayan dönemlerin anlaşılması ve benimsenmesi daha zordur. Evet, Bizans dönemi ürünlerini biz bizimle benimsemediği, bizimle bağdaşmadığı için benimsememiz daha zor olmuş. Bu yüzden Bizans dönemi kültür mirasının o koruma şemsiyesine dahil olması daha zor olmuş. Mantıklı bir seçenek. Bu da gayet güzel bir neden sonuç ilişkisi içinde. 5'e de bakalım. Geçmişin oluşturulan geçerli kültürel kimlikle ve yapıyla uzak düşen dönemleri toplumun bireyleri için genellikle bir anlam ifade etmemektedir. Günümüz toplumuyla ilişkili olmayan, geçmişte kalmış, bizim kültürümüze bağdaşmayan şeylerin bizim için bir anlam ifade etmemesi sebebiyle Bizans dönemi kültür mirası bu koruma şemsiyesine dahil edilmemiş. Bu da mantıklı bir seçenek. Altıncıya bakalım bir de. Bu gibi durumlarda toplum geçerli kimlik ve yapısıyla doğrudan ilişkilendiremediği kültürel mirasa yanlı davranmakta ve hak ettiği değeri vermemektedir. Efendim, toplum bizim kendi kimlik yapımızla uyuşmayan Bizans dönemi kültür mirası eserlerine koruma şemsiyesi babında yaklaşmamış ve onu biraz daha dışarıya itelemiş, onu korumamış ve benimsememiş. Bu da bunun sebep sonucu olabilir. Lakin ilk şıkta ikinci cümlede bir çünkü ilgisi, bir sebep sonuç ilgisi göremedik. Bakalım tekrar. Bizans dönemi kültür mirasının koruma şemsiyesine dahil edilmemesi iki numaralı cümlede tekrar bakalım söylenmiş mi sebebi? Çeşitli araştırmacıların da dile getirdiği gibi kendini bir mekan, gelenek ya da inançla özdeşleştirebilmek kültürel kimliğin oluşmasında önemli bir rol oynamaktadır. Kültürel kimliğin oluşmasıyla Bizans dönemi eserlerinin benimsenmemesi arasında bir bağıntı olmadığından, bu bunun nedeni olamayacağından 2 numaralı cümle saf dışı kalmıştır. Cevabımız A. Diğer soru. 2016 lisans KPSS. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede hocanın fıkralarda üstlendiği roller sıralanmıştır. Bakalım öyle mi? Nasrettin Hoca fıkralarında hoca bazen karısının kocası, bazen kendisiyle uğraşan kişinin komşusu, bazen de meseleleri halleden kadı olarak okurunun karşısına çıkar. Evet, fıkralarda üstlendiği roller sıralanmış. İkinci cümlede fıkraların genel içeriğinden söz edilmiştir. Bakalım içerik var mı? 2. Hoca toplumda soruna yol açan ancak gücünden dolayı alt edilemeyen kişilerle mücadele eder. Evet, genel içerik buymuş.
Toplumda soruna yol açan fakat güçlü, engellenemeyen kimselerle olan mücadelelermiş fıkraların genel içeriği. 3'e bakalım. Üçüncü cümlede toplumun hoca ile özdeşleşmesine değinilmiştir. Halk da böylece Nasreddin Hoca'nın şahsında o kişilerle baş etmiş olur. Nasreddin Hoca'nın şahsında halk o kişilerle baş etmiş oluyor. Yani Nasreddin Hoca'nın yaptıkları bir nevi halka da mal olmuş oluyor. Dolayısıyla toplum ile hoca özdeşleşmiş olur. Üçüncü cümlede mantıklı. 4. Dördüncü cümlede fıkralarla ilgili bir saptamada bulunulmuştur. Saptama cümlede anlam konularını anlattığımız gibi görülen, tespit edilen bir şeyin nakledilmesidir. Bakalım 4'e. Ancak Türkiye'de kendisine atfedilen fıkralarda Nasreddin Hoca'nın siyasi erke ya da figüre karşı geldiğini göremiyoruz. Bakınız bir saptama, bir tespit durumu söz konusu. Bu tam da bir saptama cümlesi. Mantıklı. 5'e bakalım. 5. cümlede hocanın gelenekle kurduğu ilişkiden bahsedilmiştir. Bakalım gelenek ilişkisi var mı? O, Timur'dan sonraki dönemlerde kimlerin alt edileceği konusunda bize ipucu veren değil, komşusu veya karısıyla uğraşan bir tip olarak gösteriliyor. Burada Nasreddin Hoca'nın daha önceki dönemlerde bir gelenekten yararlandığı, bir geleneğin devam edicisi olduğu ile ilgili bir bilgi verilmemiş. E seçeneği bu sorunun doğru cevabı. Sıradaki sorumuz 2016 lisans KPSS sorusu. Soruya bakalım. Parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Neden sonuç ilişkisini biz dı için dığından, den, den dolayı, diye, mesiması gibi seçeneklerle ararız. Veya birden çok cümle arasında çünkü ilişkisi kullanırız veya bu yüzden, dolayısıyla, bundan ötürü gibi ifadelere dikkat ederiz. Bakalım paragrafımızda neden sonuç ilişkisi var mı? 19. yüzyılın başlarında Osmanlı donanmasında eğitimini tamamlayamamış Leventlerin çok olması, denizcilikte ileri olan kimi ülkelerin iştahını kabartmıştı. Bakınız, ülkelerin denizcilikte ileri olan kimi ülkelerin iştahı neden kabarmış? Osmanlı donanmasında eğitimini tamamlayamamış Leventlerin çok olması sebebiyle. Bu bir neden sonuç ilişkisi. Ezberci bir sistemle gidilecek olursa mesiması her zaman neden sonuç ilgisi verir. 2. Osmanlı düşmanın güçlü atışlar yapan büyük yelkenli gemilerine karşı koymak üzere kadırgalarını güçlendirmeye çalışıyordu. Osmanlı kadırgalarını niçin güçlendirmeye çalışıyordu? Düşmanların güçlü atışlar yapan büyük yelkenli gemilerine karşı koymak üzere güçlendirmeye çalışıyordu. Esasen bu mek üzere ifadeleri biz cümlede anlam konusunda anlatırken amaç cümlelerinde anlatırız. Lakin ÖSYM burada bu amaç sonuç cümlesini de bir sebep sonuç cümlesi olarak kabul etmiş. 3'e bakalım. Donanmaya mali desteği artırmak maksadıyla olağanüstü tedbirler alınmış, eyalet merkezlerine elçiler gönderilmişti. Olağanüstü tedbirler niçin alınmış? Donanmaya mali desteği artırmak maksadıyla. Maksadıyla ifadesinden bile anlaşılabileceği üzere esasen bu da bir amaç sonuç cümlesi. Lakin ÖSYM bunu da neden sonuç ilgisi içinde kabul etmiş.
Dörde bakalım. Elçilerin getirdikleri mektupların içeriklerinden, onların söz ve tavırlarından halk pek hoşlanmamıştı. Halk pek hoşlanmamıştı. Halk niçin bu tavırlardan, içeriklerden hoşlanmamış? Bununla ilgili 4 numaralı cümlede herhangi bir sebep sonuç ilgisi verilmemiş. 5'e bakalım. Osmanlı'nın denizdeki rakipleri ticaret yollarının kesilmesi halinde Osmanlı donanmasına öldürücü darbelerin vurulacağını düşünüyordu. Niçin böyle düşünülüyordu? Ticaret yollarının kesilmesi halinde öldürücü darbelerin vurulabileceği düşünülüyordu. Burada da esasen bir koşul ilgisi düşünülmüşse de ÖSYM bunu da neden sonuç cümleler içerisinde kabul etmiş. 4 numaralı cümlede ise tamamen neden sonuç koşul veya amaç ilgisi söz konusu değil. 4 numaralı cümle sadece bir saptama cümlesi. Yaşanan bir durumun nasıl aksettiği, yaşanan bir durumun nasıl dile getirildiği ile ilgili. Bakalım tekrar. Elçilerin getirdikleri mektupların içeriklerinden, onların söz ve tavırlarından halk pek hoşlanmamıştı. Halkın bu mektuplardan, içeriklerinden niçin hoşlanmadığı ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Yani burada herhangi bir neden sonuç ilgisi düşünülemez. Sıradaki sorumuz 2016 lisans KPSS'de sorulmuş bir soru. Sorumuzu okuyalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına uygun olarak bu konudaki yeteneklerini göstermek için tanrı figürleri ve spor etkinliğinde bulunan ünlü erkek figürlerini, özellikle de gladyatörleri kullandılar. Bir grup insandan bahsediyor olmalı. Yetenek göstermek için yarışan bir grup insandan, maharetlerini göstermek için yarışan bir grup insandan bahsediyor olmalı. Nerede yetenekten, maharetten, özellikten bahsedilecek, yetiden bahsedilecek? Bu cümleyi oraya koyarsak hem sözcük tekrarını da sağlamış oluruz böylelikle. Bu tip sorularda özellikle sözcük tekrarları bizim için çok büyük bir ipucu. Bakalım. 1. Yunanlılar insan vücudunu tasvir etme konusunda hayranlık uyandıran bir ölçü ortaya koydular. Burada herhangi bir maharet veya yetenek yok. Bir saptama cümlesi. Buraya olmaz. Klasik dönem heykeltıraşları insan vücudunu gerçekçi ve doğal görünüşleriyle betimleme sanatını mükemmel hale getirdiler. Bir mükemmel hale geliş var, bir ilerleyiş var. Lakin özel bir sanatçının, bir takım sanatçının yeteneğinden hala bahsedilmemiş. Bu dönem heykelleri güzellik ve durağanlıklarıyla dikkat çekiyordu. Hala yetenek söz konusu değil. Zamanla yüz ifadelerini ve duyguları gösterme konusunda maharet, bir yetenek kazandılar. Ve ünlü insanların tanınabilir portrelerini yapmaya başladılar. İşte buradaki maharet sözcüğü bizim için ipucudur. Hemen bu cümleden sonra bu konudaki yeteneklerini, yani maharetlerini göstermek için tanrı figürleri ve spor etkinliğinde bulunan ünlü erkek figürlerini, özellikle gladyatörleri kullandılar ifadesini getirirsem yetenek ve maharet sözcüğünün yakınlığı, yakın anlamlılık ilişkisiyle sorumuzu doğru cevaplayabiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği 4 numaralı cümle olacak.
Sıradaki soru. 2016 ön lisans KPSS'de sorulmuş bir soru. Sorumuz: bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırmaya başvurulmuştur? Biz karşılaştırma cümlelerinde en, daha, kadar, göre, ise, bile, oranla, kıyasla, nazaran, nispeten, oysa, rağmen ve de bağlacı ararız. Bu ifadelerden biri veya birkaçı bir cümlede geçmişse o cümlede karşılaştırma vardır deriz. Bazen gibi, benzetme edatı gibi, benzetme ilgisi için kullanılabileceği gibi, gibi edatının bazen karşılaştırma için de kullanılabildiğini görüyoruz. Bu saydığımız bağlaçlar, edatlar ve sözcükler ve artı gibi edatını da dahil edersek cümlelerde bunlardan bir veya birkaç tane varsa cümlede karşılaştırma vardır denebilir. Sorumuza dönelim. 1. Tüm dünyada ve özel ülkemizde hayvanlara, özellikle sokak hayvanlarına yönelik farkındalık ve duyarlılık artmaktadır. Burada en daha kadar göre gibi bir sözcük görmedik. 2. İnsanların diğer canlıların yaşam hakları konusunda bilinç kazanmaları olumlu bir gelişmedir. En daha kadar göre gibi bir ifade yok. Bu gelişmenin önemli bir nedeni sosyal medyanın yaygınlaşması sonucu bu ortamlarda konuyla ilgili yapılan paylaşımlardır. Burada da bir karşılaştırma ifadesi görmedik. 4. Oysa insanlar doğal yaşam alanları ellerinden alınan hayvanlarla sokaklarda, duvar diplerinde ve sitelerin çevresinde her zaman karşılaşmaktaydı. En daha kadar burada da göremedik. Bir daha bakalım. Burada ilginç olan insanların yaşayıp gördüklerinden ziyade, bunlardan daha çok, bunlardan daha önemli olarak ziyade sanal alemde yapılan fotoğraf ve video paylaşımlarından etkilenmeleridir denmiş. Ziyade ifadesiyle 5 numaralı cümlede en daha kadar göre ziyade gibi bir ifadeyle karşılaştırma cümlesi verilmiş. Cevabımız 5 numara olmalı. 2016 ön lisans KPSS sorusuyla başlayalım. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede nesnel bir yargı vardır. Bakalım nesnellik. Özellik nesnellik hususu çokça sorulan sorulardandır. Bu tip sorularda her zaman cümleyi söyleyen, sözü söyleyen kişiyi karşınızda hayal edin. Sözü söyleyen kişinin kişisel bir değerlendirmesi, iyi, harika, muhteşem, şahane gibi ispatlanamayacak bir değerlendirmesi veya bir beğeni olmama durumu, işte kötü, özentisiz, dandik, herhangi bir beğeni ifadesi, kalitesiz gibi herhangi bir beğenmeme ifadesi de yine öznellik ifadesidir. Bakalım iyi, güzel, şahane, muhteşem, özentisiz, kötü, herhangi bir beğenmeme ifadesi veya beğenme ifadesi cümlelerimizde var mı? Birinci cümle. Arılar çiçeklerden propolis adı verilen kokulu bir reçine toplar. Bu ancak bir saptama cümlesi. Nesnel bir cümle. Arıların bunu yaptığını görüyoruz. Burada iyi, güzel, şahane gibi bir durum söz konusu değil. İkiye bakalım. İkinci cümlede benzetme yapılmıştır. Bir cümlede benzetme var diyebilmek için gibi, misali, anımsatıyor, andırıyor, mışçasına, tıpkı, sanki, adeta, ımsı gibi ifadeler ararız. Bakalım var mı?
Bu reçineyi bal mumu ile karıştırdıktan sonra macunumsu, ımsı imsi. Bu her zaman bir benzetme ögesidir. Klasik olarak kullanılır. Macunumsu, macun gibi, macuna benzer. Bir malzeme hazırlayarak hazırlanan malzeme ile macun arasında bir benzerlik ilgisi kurulmuş. 3'e bakalım. Amaç sonuç ilişkisi vardır. Amaç sonuç ilgisinde mek için meye, mek üzere ifadelerini veya diyeyi ararız. Bulalım bakalım var mı? Peteklerdeki bal özünün nem seviyesini düşürmek için bir havalandırma ekibi kovanda sürekli dolaşır. Niçin dolaşır? Nem seviyesini düşürmek için. Bu bir amaç sonuç ifadesidir. Dördüncü cümle. Örneklere yer verilmiştir. Biz derslerimizde örneklemeyi bir çoktan bir seçme gibi anlatırız. Örneğin işte Bursa'mızda yetiştirilip yurt dışına ihracatı yapılan pek çok tarım ürünü var. Pek çok tarım ürünü var. Bunlardan biri de şeftali. Pek çok tarım ürünü var. Bunlardan biri de şeftali. Böyle bir durumun gelişmesini bekleriz. Lakin 4 numaralı cümlemizde böyle bir çoktan bir seçme durumu söz konusu değil. Bakalım. Deneyimli arıların başkanlık ettiği bir grup arı kovan girişinin önünde, diğer bir grup ise peteğin yakınında kanat çırparak sürekli hava akımı oluşturur. Burada herhangi bir birçoktan bir seçme durumu söz konusu değil. Örnekleme için uygun bir seçenek değil. Beşinci cümlede sayısal veriler. Bakalım. Bu faaliyet bal özündeki suyun oranını %20'ye inene kadar devam eder. %20 sayısal bir ifadedir. Sayısal ifadelere dikkat ediniz. ÖSYM'nin çoğu kez sayma sayıları, parmak hesabı sayıları, sıfırdan başlamaz, birden başlayan parmak hesabı sayma sayıları sorularda sayısal veri kullanımı olarak kabul edilmemektedir. Bizim herhangi bir cümlede sayısal veri ifadesini kabul etmemiz için yüzdeler, ondalar, kesirler, birimli ölçmeler gerektirir. İşte Uludağ 2543 metre yüksekliğe sahiptir gibi, metre gibi, kilogramlı gibi, suyu santigrat derecede kaynar gibi, santigrat derece gibi ölçülü, birimli, yüzdeli, kesirli ifadeler kullanmanız lazım. Matematiksel bir ifade kullanmanız lazım. Burada da %20 ifadesiyle bir sayısal veri kullanılmış, doğru kabul edilir. Ama D seçeneğinde herhangi bir örnekleme yok. Değerli arkadaşlarım, bir başka soru çözümünde görüşmek üzere. Esenlikler dilerim.